Sevgili öğrenciler, 9. sınıf fizik konusundan madde ünitesinde yine aynı üniteye devam ediyoruz. Öz kütle kavramı şimdi. Öz kütle bir maddenin birim hacminin kütlesine denir. Maddeler için ayırt edici özelliktir. Öz kütle eşittir kütle bölü hacim bağıntısıyla hesaplanır. Her maddenin öz kütlesi farklıdır. Örneğin buz 0,9, alüminyum 2,7, demir 7,8, bakır 8,9, su 1 gibi. Karışımların öz kütlesi. Birbirlerine homojen karışım olan maddelerde öz kütle, karışım oluşturan maddelerin öz kütlelerinden büyük ve küçük olamaz. Burada A ile B maddesinin karışımı ikisi arasında bir değer olur. Eğer eşit hacimde alınırsa ikisinin karışımının ortak değeri alınır. Soruyu pekiştirelim bununla ilgili. Hacmi 50 cm3 olan, kütlesi 135 gram olan maddenin öz kütlesi ne olur? Verileri yazdıktan sonra formülümüzde D eşittir M bölü V'den 135 bölü 50 2,7 gram bölü santimetre küp çıkar. Yine bir soru daha. A ve B maddesi eşit hacimde verilmiş. Bu maddelerin karışımın öz kütlesi ne olur? Verilen sayısal değerleri yerine yazdığım zaman A'nın ve B'nin sayısal değerleri ve A'nın öz kütlesi, B'nin öz kütlesi ikisinin ortak değerine baktığımız zaman 6 artı 2 bölü 2 4 gram bölü santimetre küp çıkar. Yine bir soru daha. Burada X, Y, Z maddeleri verilmiş. Aynı koşullarda bu maddelerin eşit hacimleri alındığı zaman kütlesi büyük olanın öz kütlesinde büyük olduğu görülür. Çözüm olarak D eşittir M bölü V'den. O zaman Z'nin öz kütlesi büyüktür Y'den. O da büyüktür X'ten olur. Maddelerin ve karışımların öz kütlesini nerelerde kullanırız? Örneğin kuyumculukta kullanılır, porselen yapımında kullanılır, ebru sanatında kullanılır, hastane laboratuvarlarında kullanılır. Maddelerde yapışma ve birbirine tutuşma. Yapışma adezyon, farklı moleküller arasında oluşan çekim kuvvetine denir. Yağmur damlalarının cama ve yaprağa tutunması gibi. Tutma kohezyon ise aynı cins moleküller arasında oluşan çekim kuvvetine denir. Yağmur damlalarının oluşması, su damlalarının yere düşmesi gibi.